Manchester United'da Andre Onana krizi yaşanıyor, yaşadığı sakatlık nedeniyle sahalarda uzun süre ayrı kalacak başarılı file bekçisinin yerine Altay Bayındır geçti. Onana'nın dönüşü zor hamstring sakatlığı nedeniyle uzun süredir sahalardan uzak kalan Andre Onana, Manchester United'ın pazar günü saat 17.30'da Arsenal'e karşı oynayacağı maçın kadrosunda yer almadı. Dönüşünden bu yana sadece 3 kez antrenman yapan 29 yaşındaki kaleci, Carrington'da bireysel antrenmanlarına devam ediyor. Öte yandan The Athletic'e göre, formda olduğu düşünülse de henüz maçlara dönmeye hazır değil. 8 hafta, transfer döneminin başından beri takımdan ayrılacağı duyurulan ve Manchester United'da tutulan Onana, şimdi 8 haftaya kadar uzayabileceği tahmin edilen bir sakatlıkla başa çıkmak zorunda. Arsenal karşısında oynanacak maçta kalede ise Altay Bayındır yer aldı. Tepki aldı. Müsabaka Arsenal'in 1-0 üstünlüğüyle sona ererken, Altay Bayındır'ın kornerden gelen topu ağlarında görmesi İngiliz basınında geniş yankı buldu. Birçok futbol yorumcusu ve taraftarlar, milli kaleciye ağır eleştiriler yöneltti.